Ayakların var, yürümesini bileceksin. Duyabilmek kuşların gelişini, ağaca konuşunu, ağaçtan kanat açışını görmektir. Acılara dayanmak, aşktır bu kentin belleğini, aşkını geri kazandırır. Ya yağıyorsa yağmur, sırılsıklam olmaktır. Ya şemsiyen varsa açamıyorsan, sorun şemsiyede değil, sorun koluna girmeyen sevgiliden. Ya sırılsıklam yağmurda kalıp seviyorum diye başına, başına gelen sevda, bu şu acılara bak, yüreğinin acılarına, kırmızı cilet kanda, dudakları keskin, kırmızı cilet olan, ya kadehi kaldırdığında zehir olan, zehir yudumlayan, kimi sevmiş isendir büyük ozan, sevmenin bedelini ödemektir. Ya kimden ibret almalı bu yaşanan, yaşanacak olanlar, attığı adımında hasretini çeken vahşi öpüşlerinde nasıl ayrılığından birleşecek, yokluğuna dayanamayan gelip kapına dayanacak. Öyle bir gün olmadı, olmadı, olmayacak. Şiir yazan ve okuyan Hasan Aksu.